Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efekan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte <clears throat> P V P oynayacağız arkadaşlar. Bayağı yani kendimi geliştirdim. Hemen şuradan mesela bir arenaya gireyim ben. Şöyle. Evet, başlıyorum. Şimdi size göstereceğim. Bunun nedeniyle arkadaşlar <clears throat> iyi bir mouse aldım Everest'in. Yani kanala atabilirim istiyorsanız. Evet, adam geliyor. Okluyor. Okçu gençlik. O, o oklar işlemez bize. Oha! Çüş abi. Durun. <clears throat> Şu mouse'u şimdi ben iyice bir heh. Artık yapamaz bir şey. Şimdi görecek o. Ha, şimdi gel. Şimdi gel lan. Şimdi gel. Şöyle. Başlıyor. Yine mi sen? Yani şu an sinirliyim. Bebe. Evet, başladı. Şimdi aha yine o bebe. Of. Yürü. Oha! Gördünüz mü bebeği? Işınlandı, ışınlandı, ışınlandı. Oha! Yani çok lag var arkadaşlar, söyleyeyim. Aşağı insem. Buraya inmeyelim. Hı, şuradaki bebeğiyle şimdi kapışacağım. Gel bakalım. Ama çocuk öldü. <gasps> Kim okladı lan? Aa. Bakayım, iyi iyi, o değil. Şimdi sana gününü göstereceğim adam. Abi. Ve işte bu double kill. <clears throat> Arkadaşlar lag olduğu için kesinlikle, çünkü cidden çok lag var serverda. Legend Craft oynuyorum biliyorsunuz ki. Evet, bu videoda biraz kısa olacak. Aha bebe.
Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aha çocuk ne yapıyorsun? Team mi? Al sana team. Teamleri hiç sevmem arkadaşlar. Team kötü bir şey. Yani biz oluyoruz ama yani hileci olmuyor bizim takım. Evet, quadrato kill yaptık. Şimdi hala adam bekliyorum ve eğer öldüğüm anda zaten. Aha. Bak yine aynı isim. Lan. Oklama lan. Oklama lan. Oklama lan. Oklama. Aha bebe. Oo. Oha. Nereden geldin lan? Neyse. Bir yerden geldi işte. İyi oldu öldüğümüz çünkü bir versus bire gireceğim. Şöyle bir daha yapayım. Uf, tam başlıyor. Kesin bebeğiyle yapıyoruz. <clears throat> Aynen. Şimdi direkt sana dalacağım ben. Aynen. Gel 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 gel. Salla. Aşağı atlasana. Lan çocuğa bak. Hop. Allah. Kim kazandı? Lan. Ya ateşe düştüğüm için ya. Pişt, çocuk gel. <clears throat> Gel buraya. Seni döveceğim. Gir arenaya. Gir. Gir. Lan girsene. Vallahi manyaklar ya. Evet. Aha başlıyor. Çok güzel abi. Ha, bu çocuk beni indiriyordu ha. Bundan sonra da kapatacağım arkadaşlar. Çünkü video bayağı bir uzadı. Ya da, aman ya da yedi dakika yapacağım. Oha. Abi. Kaçma gel. Allah. Lan niye korkuyorsun? Ya korkma ya aman. Yok kız gibi olanları hiç sevmem. Bak. Oha lan. Çocuk nereye attı? Gel gel gel. Oha, öldürdük çocuğu. Neyse. Arkadaşlar burada bitirmeyeceğim. Şimdi başka birilerini bulmamız gerek bizim. Dediğim gibi arkadaşlar öyle bir mouse aldım ki yani bakın. Bir kez vurduğunda üç kere vuruyor. Aha yine bebe geldi.
Bu bebe bana neden team işareti yapıyorsa? Ya kaç tane çocuk Ama bebe geliyor ya. Allah. Oha, kaç kişi de alıyor. Gel lan buraya. Bak. Oha. Yani kesin öldürürdü zaten. <clears throat> Birazdan videoyu bitireceğim. Son şöyle girdik ve bunu da yeni yen yani yenersek çok güzel olur ve video iyi bir sonuçta. Aha, yine yine o kız kılıklı mı geldi? Okçu musun? Okçu. Hem de çok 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 iyi. Aha, geliyor. Abi hadi. Hadi öl. Cidden çok. Aa, ve öldü. Çok güzel. Aşağıda yazıyor zaten Darmri'yim. Son bir el atmak istiyorum. Son. Aşağıda mı değerlendireyim, ne yapayım? Evet, aşağıda değerlendiriyorum. Vay, pelerinli çocuk. Oha. Oha, çocuğa bak. Allah, kaç lan. Kaç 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 kaç. Yani bu durumda kaçılmaz mı? Çocuk acayip P V P'ci. Gel gel. Peşimde mi hala bakalım? Evet, peşimde. Gel. Aha. Ah, neyse. Son. Aa, bir gel istiyorum hadi ya. Şöyle sıradan çıkalım. Yoksa <clears throat> aşağı indim. Bak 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 bak. Uf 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 uf. Ne yaptın? Oha. Evet. Şöyle. Artık gelmezse videoyu bitireceğim. Abi son bir adam öldürmek istiyorum. Son. Bakalım. Evet, şurada iki tane çocuk kapışıyor. Yine aynı isim. Ok. Aha, bu var ya Hack'e benziyor. Gel lan buraya. Aha, şunu öldüreceğim. Aha! Alan.
<clears throat> Öldük. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, daha böyle P P videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Yani arkadaşlar bana göre like veren yani, yani önemli değil ama yine de yapıyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.